Çallı'yı da davet etmiştik buraya. Sevgili Alper Bey dedi ki, Yaşar Çallı'nın bir sergisini burada görmekten büyük mutluluk duyarız dedi. Bu cümleyle birlikte sevgili Enver Başkan'ın memlekete kazandırdığı bu muhteşem müzede serginin temeli atılmış oldu. Söz başkanımda.
Estağfurullah efendim. Ben öncelikle hoş geldiniz diyorum. Tabii tarih müzemizle ilgili burada ayaküstü kısa da olsa bir şey söylemek isterim.
Şöyle gelip söyler misiniz rica etsem?
Evet.
Şöyle size herkes görsün.
Şöyle mi? Tabii.
Evet. Buraların mimarını herkes görsün.
Bir kere, bir kere şunu bir söyleyeyim. Etimesgut için Atatürk çok önemlidir.
Burada alkış.
Neden önemlidir onu söyleyeyim. Ee, Etimesgut'un ismini, Etimesgut ismini veren bizzat Atatürk'tür. Ve Ahi Mesut Çiftliği'nin kamulaştırılarak bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında örnek bir nahiye olarak kurulması talimatını veren bizzat Atatürk'tür. Bu talimat daha sonra kararnameye dönüşmüştür ve Ahi Mesut Çiftliği kamulaştırılmış, örnek nahiye olarak Etimesgut'un temelleri atılmıştır. O zaman yaklaşık elli civarında konut yapılmış, lojman şeklinde, sağlık dispanseri yapılmış, hükümet konağı yapılmış, işte ihtiyaç olan bir yerleşim yerinde neyse bunlar yapılmış. Bunlar hep fotoğraflarıyla birlikte bizde mevcut. Daha sonra iskana açılmış. Ahi Mesut olarak açılmış. E peki Etimesgut nereden gelmiş? Onu kısaca söyleyeyim. Bizim Atatürk Orman Çiftliği arazisi ağırlıklı bizim bölgededir. Etimesgut sınırları içerisindedir. Hem demiryolu çalışması esnasında hem diğer çalışmaları esnasında Hitit dönemine ait, Etit, Etiler dönemine ait, e, tarihi eserler çıkmıştır. Şimdi biraz sonra replikalarını ben size göstereceğim veya orada zamanınız olur mu bilemiyorum ama bunların birebir aynısını biz buraya yaptık. Kendileri asıl olanlar Anadolu Medeniyetler Müzesi'ndedir. Etimesgut Aslanı, Etimesgut Boğası, Etimesgut Kanatlı Aslanı diye gezer. Etiler dönemine ait. Dolayısıyla Atatürk burayı da örnek nahiye olarak kurduğu için çok sık ziyaret edermiş. Haftada bir kere gelirmiş. Bir geldiğinde demiş ki Ahi bin dokuz yüz otuz üç otuz dörtlü yıllar deniyor. Yazılı beyanını bulamadım. Çok aradım ama yaşayan şimdi vefat etti. Benim ilk başkanlığım döneminde, tabi bu benim dördüncü dönem belediye başkanı.
Maşallah.
İlk başkanlığım döneminde yaşayan bir e, Yaşar amcamız vardı. O, ben on iki on üç yaşlarındaydım oğlum derdi. Atatürk bir geldiğinde böyle toplu halde insanlar etrafını sardı. Böyle talimat verdi dedi yanındakilere dedi. Ben aklım iyi eriyor derdi. Ahi Mesud'un adı bundan sonra Etimesgut olacak dedi dedi. Peki Etimesgut nedir? Etimesgut, etilerin meskun olduğu, iskan ettiği yer manasınadır. Yaşadığı yer manasınadır. Peki niye bu kadar e, yani Ahi Mesud'u Etimesgut'a çevirmiştir? Mesela o dönemlere bakarsan Sümer Bank'ın kurulduğu tarihte de bin dokuz yüz otuz dörttür. Eti Bank'ın kurulduğu tarihte de odur. İşte bazı tarihçilerimiz, sanatçılarımız ne kadar bu konunun e, içerisinde bilmiyorum ama tarihçilerimiz bazıları bu Etileri, Hititleri bizlerle özleştiriyorlar. Diyorlar ki işte bunlar da şeydi diyorlar. Türk asıllıydı diyorlar. Şimdi Avrupa diyor ki siz diyor Türkistan'dan geldiniz, sizin yurdunuz orası, gidin buradan diyorlar. Zaten Kurtuluş Savaşı öncesi bu ülkeyi işgalin sebebi de odur yani.
Doğru.
Atatürk de diyor ki kardeşim bir dakika dur, dur, dur. Siz diyor bizi buradan kovdunuz, biz gittik, güçlendik, geldik, tekrar sizi yurdumuzdan kovaladık diyor. Bura bizim asli yurdumuz diyor.
Güzel.
Değil mi? Bu Atatürk, bu başka bir şeye benzemez. Allah, Allah makamını cennet eylesin. Şimdi her ne kadar kurduğu cumhuriyette birileri hesaplaşmak istiyorsa da, her ne kadar bunu istiyorsa da, yani ama Atatürk başka bir şeydir. Onu ve onunla beraber mücadele eden tüm arkadaşlarını rahmetle anıyoruz. Evet efendim.
Bravo.
Şimdi